Her dini grubun inancını güvence altına alan bir iktidardır. Böyle yola çıktık, böyle devam ediyoruz. Bu dayanışmamızı, bu kardeşliğimizi böyle yürüttüğümüz içindir ki milletimiz bizi aldı, yüzde otuz dörtten yüzde elliye çıkardı. Bakınız şu anda ülkemizde düşünün, her iki kişiden bir tanesi AK Parti iktidarına destek verdi, veriyor. Ve bu daha da artıyor. Kardeşliğim, bu kardeşliğimizi devam ettireceğiz. Kimseye bu noktada prim vermeyeceğiz. on yıl boyunca birlikle, dayanışmayla, kardeşlikle büyüdük. İnşallah önümüzdeki süreçte de yine birlikte, dayanışmayla, kardeşlikle geleceğe ilerleyeceğiz. Hiç kimsenin ama hiç kimsenin birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi bozmasına, aramıza nifak sokmasına izin vermeyeceğiz. Hiç kimsenin, hiçbir etkenin bizim kutlu yürüyüşümüzü engellemesine, yavaşlatmasına izin vermeyeceğiz. Ne içeriden ne de dışarıdan hiçbir saldırının bizi zayıflatmasına, bizi yolumuzdan alıkoymasına müsaade etmeyeceğiz. Şuraya dikkatinizi çekiyorum. Başta terör olmak üzere bugün devam eden bazı sorunlar sadece ve sadece Türkiye'nin büyümesini engellemeye, Türkiye'nin ilerlemesini yavaşlatmaya dönük girişimlerdir. İşte bugün Ankara'daki gelişme. Ankara'da bildiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçilik binasının personel girişine ne yazık ki bir canlı bomba saldırmak suretiyle orada arzu etmediğimiz bir neticeye vesile oldu. Ve tabii ki bu terörün uzantıları başından beri söylediğimiz gibi bu ortak mücadeleyi dünyanın her yerinde birlikte vermemizin gereğini söyledi. Şu anda bütün güvenlik görevlisi arkadaşlarımız orada tetkiklerini yapıyorlar, incelemelerini yapıyorlar ve sağlıklı neticeler tam olarak ortaya çıktığında da bizler gerekli açıklamalarımızı başta İçişleri Bakanım olmak üzere yapacaklardır. Ve şu anda tabii ki bu canlı bomba kendisi paramparça olmuştur. Ama bunun yanında özel güvenlik ekibinden orada bir rivayete göre bir, bir rivayete göre iki vatandaşımız da orada rahmetli olmuştur. Tabii yaralı olan kişiler de var. Onlara da şifalar diliyoruz. Bütün bunların hepsi ülkemizin refahına, huzuruna ne yazık ki yönelik saldırılardır. Ama biz bütün bunlara karşı dik duracağız, diri olacağız, bir olacağız, beraber olacağız ve bunları aşacağız. Ayrıca şunu biliniz ki hiçbir şehidimizin kemiklerini sızlatmayacak, onların ruhunu muazzep etmeyeceğiz. Sizleri incitecek, sizleri mahcup edecek, sizlerin başını öne eğecek hiçbir girişimin içinde bulunmadık, bulunmayacağız. Tamamen anayasal, tamamen yasal, tamamen meşru yollardan milletin değerleriyle örtüşen şekilde kardeşlik sürecini ilerleteceğiz. Millet olarak umudumuzu hiçbir zaman yitirmeyeceğiz. Millet olarak karamsarlığa kapılmayacak, hayallerimizi asla ertelemeyeceğiz. İyi niyetle çıktığımız bu hayırlı yolda inşallah hayırlı neticeler alacak, Türkiye'nin önünü açacak, Türkiye'yi istikrarla, güvenle büyütmeye devam edeceğiz.